Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Kaya Hoca. Geçen dersimizde tamlamalarla ilgili test çözmüştük. Şimdi sıfatlardayız. Sıfat isimden önce gelecek ve ismi niteleyecek ve belirtecek. Evet, unutmuyoruz. İsimden önce gelecek, ismi niteleyecek, belirtecek. Ne demek niteleme, ne demek belirtme bakalım. Evet arkadaşlar, adlardan önce gelecek dedik. Adları niteleyecek ya da belirtecek dedik. Ne demek nitelemek? Nasıl sorusuna cevap verirse niteleme, hangi ve kaç sorusuna cevap verirse belirtme olacak. Peki arkadaşlar, hangi öğrenci dersem öğrenci isim, hangi öğrenci dersem bu öğrenci belirtme sıfatı, hangi sorusuna cevap verdiği için belirtme sıfatı. Ve arkadaşlar nasıl öğrenci dersem ve burada nasıl sorusuna iyi kelimesi ne yapacak? Cevap verecek. Nasıl öğrenci? İyi öğrenci. Bu da arkadaşlar belirtme değil niteleme sıfatı olarak karşımıza gelmiş olacak. Şimdi sorularımıza bakıyoruz. Arkadaşlar burada hangisi niteleme sizce? Hangisi belirtme sıfatı? Bakalım. Peki arkadaşlar, nasıl insan? Güzel insan. Nasıl sorusuna cevap verdiği için buna arkadaşlar ne diyeceğim? Niteleme sıfatı. O halde bir numara neymiş? Niteleme sıfatı. Hangi dünyadan dersem şu dünyadan sorusuna cevap verecek. Hangi sorusuna cevap verdiği için buna da ne diyecekmişim? Belirtme sıfatı diyecekmişim. O halde iki numara neymiş? Belirtme sıfatı. Peki şimdi bir sonraki sorudayız. Arkadaşlar bu soruda da hangisi niteleme sizce? Hangisi belirtme? Başarılı öğretmen dediğim zaman nasıl öğretmen sorusuna cevap veriyor mu? Evet. Nasıl sorusuna cevap verirse niteleme sıfatı olarak karşımıza gelecek. Hangi ve kaç sorusuna cevap verirse bu da belirtme sıfatı. Zaten kelimenin kendisi kaç kelimesi olduğu için bu da belirtme sıfatı olarak karşıma gelecek. O halde bir numara neymiş? Belirtme. İki numara niteleme sıfatı. Bir sonraki sorudayız. Kimsesiz insan, o şehir. Hangisi sence niteleme, hangisi belirtme? Kimsesiz insan sorusunda nasıl sorusuna cevap veriyor mu? Veriyor mu? Nasıl insan? Kimsesiz insan. Bu nedir? Niteleme sıfatı. Bir numara niteleme o halde. İki numarada o şehir dersem hangi şehir sorusuna cevap veriyor, doğru mu? Burada arkadaşlar hangi sorusuna cevap verdiği için bu da belirtme sıfatı olarak karşıma gelecek. İki numara neymiş? Belirtme sıfatı. Bir sonraki sorudayız. Bu soruda arkadaşlar yine iki saat ve yalnız kelimeleri var. Peki arkadaşlar iki saat ve yalnız kelimelerine bakalım.
Evet, burayı sileriz. Aradan keserim. Evet, bu soruyu arkadaşlar, evet yeni sorumuza devam ediyoruz. İki saat ve yalnız insanlar sorusuna bakalım. Nasıl insan sorusuna cevap verdiği için arkadaşlar bu nedir? Niteleme sıfatı. İki, iki saat dersem kaç saat sorusuna cevap veriyor, doğru mu? Hangi ve kaç sorusuna cevap verirse nedir? Bu da belirtme sıfatı olarak karşımıza gelecek. Bir numara neymiş? Belirtme sıfatı. O halde bir numaranın sorusu kaç? İki numaranın sorusu nasıl? Bu yüzden bu şekilde değerlendiriyoruz. Bir sonrasındayız. Peki sevilen insan ve bazı şairler ifadelerine bakalım. Sence hangisi belirtme? Bazı şairler dediğim zaman hangi şairler diyemez miyim? Hangi sorusuna cevap verdiği için iki numara nedir? Belirtme sıfatı. Bir numarada nasıl insan sorusuna cevap veriyor mu? Nasıl sorusuna cevap verirse bu da neydi? Niteleme sıfatı idi. Bir başkasındayız arkadaşlar. Burada kaç soru ve etkili konuşma ifadelerine bakalım. Kaç soru derken hangi ve kaç sorusuna cevap verirse zaten neydi? Belirtmeydi. İfadenin kendisi kaç zaten. Kaç kelimesi. Bu yüzden neymiş? Belirtme bu. İki numarada nasıl konuşma? Etkili konuşma. Bu da nasıl sorusuna cevap verdiği için neymiş arkadaşlar? Niteleme sıfatı olarak karşıma gelecek. Şimdi bir sonrasındayız. Arkadaşlar şimdi niteleme sıfatlarını biraz ne yapacağız? Açacağız. Bir önceki kartımızda belirtme ile nitelemenin farkını konuştuk. Şimdi nitelemeyi biraz daha açalım. Nasıl anlayacağız nitelemeyi? Peki niteleme sıfatları arkadaşlar varlıkları üç yönden etkileyecek. Durum, biçim ve renk yönünden etkileyecek. Evet, durum, biçim ve renk yönüyle varlıkları ya da kavramları etkiler. Peki arkadaşlar nasıl sorusunu ben isme sorarsam niteleme sıfatı, nasıl sorusunu isme sorarsam niteleme sıfatı, nasıl sorusunu fiile sorarsam durum zarfı olacak. O halde hemen örneğime bakalım. Araba isim, doğru mu? İsimden önce geldiği için ve nasıl sorusunu ben burada neye sordum? Nasıl araba? Güzel araba. Bu niteleme sıfatı. Peki burada yine aynı güzel kelimesi çalışmak fiilini etkilemiş bu defa. Ve arkadaşlar fiile etkilediği için nasıl sorusunu fiile sorduğum için nasıl çalışıyor? Güzel çalışıyor dediğim zaman nasıl sorusunu fiile sorarsam bu da nedir? Durum zarfı olacak. Şimdi sorularıma bakalım.
Sizce hangisi niteleme, hangisi durum zarfı? Kararı siz verin. Güzel kelimesi birinde fiili etkilemiş, diğerinde ismi etkilemiş. Nasıl davranır? Davranmak fiil, doğru mu? Fiili etkilediği için, nasıl sorusunu fiile sorduğum için burada arkadaşlar nedir üstteki? Durum zarfı. Bir numara neymiş? Durum zarfı. İki numarada arkadaşlar güzel kelimesi. Öğrenci isim. Ben burada arkadaşlar nasıl sorusunu neye sordum? Öğrenci ismine sordum. İsme soruyorsam niteleme sıfatı olarak karşımıza gelecek. İki numara niteleme sıfatı olacak. Bir sonrasındayız. İyi insanlar ve iyi geçinir ifadelerine bakalım. Biri fiili etkilemiş, diğeri, diğeri ismi etkilemiş. Geçinmek fiil. Fiili etkilerse ben soruyu nasıl sorusunu fiile sorarsam bu neydi arkadaşlar? Durum zarfı. O halde iki numara neymiş? Durum zarfı. Bir numarada insan isim. Arkadaşlar ben nasıl sorusunu nasıl sorusunu isme sorarsam bu niteleme sıfatı olacak. O halde bir numara neymiş? Niteleme sıfatı. Bir sonrasındayız. Yalnız yaşar, yalnız taş ifadelerine bakalım. Sence yalnız yaşar durum zarfı mı? Niteleme sıfatı mı? Yaşamak fiil, doğru mu? Burada arkadaşlar yaşamak fiilse fiili etkilediğinde ve nasıl sorusunu ben fiile sorarsam bu durum zarfı olarak karşıma gelecek. Bir numara durum zarfı. İki numarada taş isim. İsimden önce geldi ve isme sorulan nasıl sorusuna cevap verdiyse bu niteleme sıfatı olacak. İki numara neymiş? Niteleme sıfatı. Bir sonrasındayız. Yeni bina ve yeni taşındılar. Sence hangisi niteleme sıfatı? İsimden önce gelecekti, unutma. İsme soracağım nasıl sorusuna cevap verecekti. Evet, bina isim ve yeni bina sorusuna nasıl bina sorusuyla cevap veriyor. Doğru mu? Nasıl sorusuna yeni bina sorusu cevap veriyor. Pardon. Bu şekilde arkadaşlar ne olacak? Bir numara niteleme sıfatı olacak. Peki iki numarada taşınmak fiil, doğru mu arkadaşlar? Fiile etkilerse ne oluyordu? İşte bu fiile sorulan nasıl sorusuna cevap verirse niteleme sıfatı değil, durum zarfı oluyordu. O halde iki numara neymiş? Durum zarfı. Bir sonrasındayız.
Peki yüksek dağlar şefkatle kucakladı. Bir tanesi durum zarfı. Sence hangisi durum zarfı? Kucaklamak fiil, doğru mu arkadaşlar? Fiile etkilerse, fiile etkilerse bu arkadaşlar fiile sorulan nasıl sorusuna cevap verirse niteleme sıfatı değil durum zarfı olacaktı. Bu durum zarfı. İki numara neymiş? Durum zarfı. Peki bir numarada arkadaşlar dağ isim. İsme sorulan nasıl sorusuna cevap verirse bu nedir arkadaşlar? İşte bu niteleme sıfatı. O halde bir numara neymiş? Niteleme sıfatı. Şimdi bir sonrasındayız. Yalan yanlış söz ve yalan yanlış hareket etmek, etmezlerdi, etmezdi ifadelerine bakalım. Arkadaşlar söz isim, isimden önce geldiği için ve isme sorulan nasıl sorusuna cevap verdiği için bu neymiş arkadaşlar? Niteleme sıfatı bir numara. İki numarada yalan yanlış hareket değil de yalan yanlış hareket etmek diye düşünmek zorundayız. Öğrenci diyor ki hocam diyor, burada hareket isim değil mi diyor. Yalan yanlış kelimesi isme gelmemiş mi diyor. Hayır, böyle düşünmeyeceğiz. Yalan yanlış kelimesi neye gelmiş? Hareket etmek fiiline gelmiş. Burada birleşik bir fiil var. Birleşik fiil olduğu için ve ben soruyu birleşik fiile sorduğum için nasıl sorusunu bu ne olacak? Durum zarfı olacak. İki numara neymiş? Durum zarfı. Şimdi bir sonraki karttayız ve son kartımız. Burada arkadaşlar sıfatlarda pekiştirme kısmını anlatacağım. Pırasam ünsüzleriyle yapılacak pekiştirmeler ve arkadaşlar nasıl yapacağım? Hemen örnek verelim bir tane arkadaşlar. Mesela arkadaşlar mavi örneğini vereyim. Mavi kelimesini pekiştirirsem ne olacak? İlk ünlüye kadar olan kısmını alacağım arkadaşlar, mavi kelimesini. İlk ünlüye kadar olan kısmını alacağım. Sonra pırasamdan S'yi getireceğim. Sonra kelimenin kendisini ekleyeceğim. Mas mavi olacak. Peki benzer şekilde arkadaşlar sarı kelimesi ilk ünlüye kadar olan kısmı aldım sa. Sonra pırasamdan uygun olan P'yi getirdim. Sap. Sonra sözcüğün kendisini ekledim. Sarı. Ne oldu? Sap sarı pekiştirme olarak karşıma gelmiş oldu. Ve arkadaşlar şimdi hemen bir de uyarımız var. Hemen ona bakalım. Burada arkadaşlar pırasam ünsüzleriyle yapılan pekiştirmelerde, pırasam ünsüzleriyle yapılan pekiştirmelerde kural dışı pekiştirme diye bir şey var. Şimdi ona bakalım. Gerçekten bu önemli. Arkadaşlar iki defa karşımıza geldi sorularda. Peki hemen bakalım nasıl karşımıza gelecek.
Arkadaşlar mesela yalnızı pekiştirelim. Yap yalnız. Kural dışı pekiştirirsem ne olur? Yapa yalnız olur. Çep, çevre normal pekiştirirsem çep çevre. Kural dışı pekiştirirsem çepe çevre. Güp gündüz kural dışı ne olur? Güpe gündüz. Düpdüz kural dışı ne olur? Düpe düz şeklinde olur. İşte burada arkadaşlar sağlam kelimesini pekiştirirsem sapsağlam olur. Kural dışı pekiştirirsem sapa sağlam şeklinde olur. Buna ünlü türemesi de denir, unutma. Evet, hem ünlü türemesi hem de kural dışı pekiştirme diyeceğim. O halde örneklerime bakalım. Arkadaşlar yalnız kelimesi yap yalnız ve yapa yalnız. Hangisi normal pekiştirme, hangisi kural dışı pekiştirme sizce? Yapayalnız dersem kural dışı olarak ne gelecek? A gelecek. İşte buradaki A kural dışı pekiştirme olarak karşımıza gelecek. Biz bunu normal pekiştirseydik ne olurdu? Yapyalnız olurdu. O halde iki numara neymiş? Normal pekiştirme. Bir numara kural dışı pekiştirme. Kural dışı olan şey nedir? A sesinin gelmesidir. Bu aynı zamanda ünlü türemesi, unutma. Şimdi bir sonrasındayız. Tertemiz ve çepe çevre ifadelerine bakalım. Hangisi kural dışı pekiştirme sence? Çevreyi normal pekiştirseydim çepçevre olacaktı. Kural dışı pekiştirirsem ne olacak? Çepe çevre olacak. İşte buradaki E kural dışı pekiştirme olarak karşıma gelmiş. O halde iki numaraya ne diyecekmişim? Kural dışı pekiştirme diyorum. Bir numara arkadaşlar ne olmuş? Tertemiz. Bu da normal pekiştirme olarak karşıma gelecek. Bir sonrasındayız. Apayrı ve güpegündüz ifadelerine bakalım. Hangisi sence normal pekiştirmedir? Hangisi kural dışı pekiştirmedir? Arkadaşlar güpegündüzü normal pekiştirseydim güpgündüz diyecektim. Kural dışı ne geldi orada? E sesi geldi. Buradaki E sesi aynı zamanda ünlü türemesidir. Doğru mu arkadaşlar? Peki ayrıyı pekiştirelim. Ayrı, apayrı. Bu normal pekiştirme bir numara. İki numara kural dışı pekiştirme olacak. Şimdi bir sonrasındayız. Ve arkadaşlar burada da kırmızı nasıl pekiştirilir? Kıpkırmızı. Peki sağlam nasıl pekiştirilir? Sapsağlam. Peki bunu kural dışı pekiştirirsem ne olur? Sapa sağlam olur. Arkadaşlar bu arada kural dışı pekiştirmeler yazım yanlışı değildir, unutmayın. Tamam? Yazım yanlışı değil. Buna dikkat. Şimdi o halde iki numara kural dışı pekiştirme, bir numara normal pekiştirme. Bir sonrasındayız. Evet, sondan bir önceki sorumuza geldik. Düpedüz yalan söylüyor, apansız geldi. Hangisi kural dışı pekiştirme sence? Düpedüz dersem normalde düpdüz demem lazım. Düpedüz dersem burada E nedir? Kural dışı pekiştirmedir. Buna dikkat ediyoruz. Ansız, apansız burada da normal pekiştirme olarak karşıma gelecek. iki numara pekiştirme, bir numara kural dışı pekiştirme. Şimdi son sorumuza geçelim.
Arkadaşlar kural dışı pekiştirmelerde hep A E sesi gelmeyebilir. Bazen ıl sesi de gelebilir. Hemen örneklerimize bakalım. Sırsıklam demem gerekirken sırılsıklam diyorum. Şuradaki ıl sesi arkadaşlar işte kural dışı pekiştirmenin unsuru. Çırçıplak ve sırılsık, çırılçıplak ve sırılsıklam iki kelime. Bunlar da ıl sesi türer, unutmuyoruz. Ve apaçık normal pekiştirme. Arkadaşlar hemen tıklayalım. Bir numara neymiş? Kural dışı pekiştirme diyebilirim. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Abone olun. Bizi desteklemeyi unutmayın. Allah'a ısmarladık.